Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlarınızla keyifli vakit geçirebileceğiniz 5 oyun için istedik. Keyifli seyirler. İlk size tanıtacağımız oyun Standoff 2. Standoff 2'nin gerçekten grafikleri çok kaliteli ve içinde çeşit çeşit desen, çeşit çeşit silah ve çeşit çeşit mod bulunmaktadır. Görsellerini zaten şu an ekranınızda görüyorsunuz. Şimdi nasıl online girebileceğinizi anlatıyorum size. Lobi oluşturuyorsunuz. Yukarıdaki anahtarı basıp sadece arkadaşları seçebilirsiniz. İmha edine basıp istediğiniz modu da seçebilirsiniz ve altta da haritaları zaten görüyorsunuz. İstediğinizi seçip 10 kişiyle oynayabilirsiniz. Sıradaki oyunumuz Bili Fethet. Bili Fethet yarışma oyunudur. Bilgiye dayalı bir yarışma oyunudur. Bili Fethet'in mantığı şöyle arkadaşlar. Siz soruları bildikçe topraklarınızı genişletip başka insanlara saldırıp saldırdıkça da soruları bilip kazanıyorsunuz. Özel oyuna basıyoruz. Kod artı koda basıyoruz eğer iki arkadaşımızla beraber gireceksek. Onlar da mesela şu an kodumuz 3936. 3936'yı arkadaşlarımıza söylüyoruz. Yukarıdaki kod amblemine basıyorlar ve 3936'ya giriyorlar. Bu sayede katılabilirler. Sıradaki oyunumuz Real Car Parking 2. Bir araba oyunudur arkadaşlar. Grafik kalitesi gerçekten iyi. Direksiyon, gaz, fren her şey var. Rahatlıkla arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz bir yarış oyunudur. Tek oyunculu yazan yere basıyoruz, çevrim içi sürücü seçiyoruz. İstersek oda oluşturup istersek katılabiliyoruz. Oda oluşturan kişi oda oluştura basıyor. Oda adını yazması lazım ve odanın şifresini eğer sadece arkadaşınızla oynayacaksanız yazmanız lazım. Ondan sonra oyunu başlat deyip oyunu başlatıyorsunuz. Arkadaşınız oyuna katıl diyor ve sizin yaptığınız isimle şifreyi girip oyuna girebiliyor arkadaşlar. Sıradaki oyunumuz Uno. Uno 3 arkadaşınızla beraber rahatlıkla oynayabileceğiniz bir kart oyunudur arkadaşlar. Fun Room'a basıyorum. Room Mode yazıyor. Create Room'a basıyorum. Buradan isterseniz 2 ve 2 ya da tek başınıza oynayabilirsiniz. Single yani. Single'a bastım. Create dedim. Invite'ın üstündeki yerden arkadaşlarımı görüyorum. Seçiyorum. Ve robot ekleyebiliyorsunuz. Sıradaki oyunumuz Modern Warplanes. Bu oyun bir uçak oyunudur arkadaşlar. Şu an zaten gördüğünüz gibi. Çok güzel bir oyun. Arkadaşlarınızla güzel vakit geçirebileceğiniz bir oyun. Saldıra bastım. Buradan bu ekran geldi. Kup oyuncuya bastım. Buradan arkadaşım eğer önceden eklemişsem davet geliyor. Ama ekli değilse yukarıda arkadaşını bul yazıyor. Oradan bir isim yazıyorum ve bu sayede buluyorum. İyi günler dilerim. İyi oyunlar.